Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Football Manager 2023 Mobile'de Sivasspor kariyerimizi gerçekleştiriyoruz ve tam gerçekleştirirken dışarıda şimşek çarpıyor. Gerçekten ikonik bir başlangıç oldu. Şimdi kısa geçeceğim buraları çünkü önemsiz. Burada yönetimin bizden beklentileri falan, yani şampiyonluk imkansız, o yüzden orta sıralar diyorum. Şimdi hazırlık maçlarımız olacak. Transferler yapacağız. Ve eğer hızlı geçerse ilk Süper Lig maçını da oynayacağız. Bir de Trabzonspor'la Süper Kupa maçımız varmış. İlk bölüm böyle geçer. Birazcık takımı tanırız. Gelecek hakkında ön görüşlerde bulunuruz falan filan. Şimdi ben transfer yapmaya geçeyim en iyisi. Bir gelir elde etmemiz lazım. Çünkü takımın transfer bütçesi bayağı düşük. Maaş bütçesi eksilerde. Bunları bir toparlayalım. Ondan sonra takıma önemli isimler katmaya çalışacağım. Yıldız transfer yapmaya çalışacağım. Bunları yaptıktan sonra da size dönüş yapacağım. Evet, şimdi geldim. Olabildiğince etkili transferler yapmaya çalıştım. Bugün ilk lig maçımız var. Sizinle beraber onu oynayalım ama öncesinde transferlerimizi gösterelim. Şöyle yönetimin güveninden transferler diyelim. En altı inelim. Çok fazla transfer olduğuna bakmayın. Çoğusu altyapı oyuncularımızı kiraladık. Evet, görüyorsunuz çoğunu kiraladık. İlk transferimiz Lick James gönderdik Trabzonspor'a. Angelski'yi de kiralık gönderdik. Bastos'u aldık ondan sonra Like James yerine. Yaşlı bir forvet ama bir senelik, iki senelik etkili olur diye düşünüyorum. Özelliklerini kaybetmeden bize katkı sağlar diye düşünüyorum. Ondan sonra Hatayspor'dan Simon Falet'i aldık. Stoper. Ondan sonra kalede bir sıkıntımız vardı. Bu yüzden Dortmund'un genç kalecisi Lotka'yı kiraladık. Paramız pek olmadığından dolayı kiralama yöntemi çok etkili oluyor genelde. Sonra eski bir Süper Lig topçusu Diomande serbestti. Onu da getirdik. Hatem Ben Arfa, konuşamadım. <laughs> Hatem Ben Arfa, onu da getirdik Süper Lig'e. Sonunda yıllardır adı geçiyordu. Biz dedik artık getirelim. Andre Almeida eski bir Benficalı bek. Onu da aldık. O da kadromuza derinlik katar diye. Karim Konate'yi en başta getirdim kiralık olarak. Ondan sonra vazgeçtim. Kirayı sonlandırdım. Çok fazla santrafor var diye kadroda. Son olarak da Nordi Mukiele diye bir stoper maşallah var. Onu da biz yetiştiririz. Avrupa'da da parlatırız diye düşünüyorum. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Şöyle maça git diyelim.
Lotka 1 numaraya alsın. Bu arada forma numaralarını vermedim. O yüzden böyle. 12 numara Falet olsun. Almeida 17. Mukiele 20 numara giysin. Diomande 18 giysin. Hatem Ben Arfa 10 numara giysin. Bastos'u 9 numara giysin. Gönder diyelim. Şu an hepsi mutlu. Ben de dengeli bir konuşma yapayım. Moralleri bozulmasın. Devam diyelim. Umarım ilk lig maçında galibiyeti alırız. Moralli başlarız Süper Lig'e. Evet, bizim kadromuz da bu şekilde. Şu an hiçbir şey yok diyecekken bizim var. Çünkü biz kupa maçı oynadık. Ama diğer takımların oyuncularının şeyleri, performansları gözükmüyor. Neyse, maça git diyelim. Şöyle hızlıca oynasın. Gaziantep çok fena geliyor bizde. Sürekli defans yapmak durumunda kalıyoruz. Atak yaparsak, ondan sonra geriye kapanırsak daha iyi olabilir. Ve maalesef ilk golü yiyoruz. İlk yarının son dakikalarında olması da epey kötü oldu. Şöyle memnun değilim çünkü 1-0 geride olmak o kadar da büyük bir problem değil. Çevirebiliriz. Samu Saiz moralsizmiş. Moralini toplayacaksın. Yoksa yani bu takım bir şey yapamaz. Sen bizim kilit oyuncularımızdan bir tanesisin.
Bu maç Lotka çok iyi performans sergiliyor. Umarım sezonun geri kalanında da böyle maçlar sergiler. Penaltıyı da kurtarır mı? Kurtardı valla. Gerçekten Lotka şimdiden hepimizin gönlünü fethetti diyebiliriz. Bir tane de gol atalım bari, tam olsun. Oyuncu değişikliği yapalım. Şu ana kadar oyuncularımız etkili performans sergileyemediler. Özellikle forvetimizden istediğimiz bitiriciliği elde edemedik. Bastos sokalım oyuna. Ondan sonra başka kimi sokabiliriz diye bakıyorum. Şimdilik böyle kalsın yani. Ya da Hatem Ben Arfa'yı da mı soksak? Hadi onu da sokalım. Hatem Ben Arfa'yı da sokalım oyuna. Böyle devam edelim. Umarım onlar son dakikada bir gol patlatırlar. Bizi sevindirirler. Biraz zor ama. Evet, bu maç böyle bitecek. Belli oldu. Son dakikada bir şey olacağını sanmıyorum. Maalesef ilk maçımız yenilgiyle başlamış olduk. Sağlık olsun. Diğer maçları kazanırsak affettirmiş olacağız kendimizi taraftarımıza. Son dakikalarda iyi bastırdık ama yine etkili bitiriciliği sergileyemedik. Neyse, sıkıntı yok. İlk maçın çok da büyük bir kaybı yok. Bu arada Süper Kupayı kazandık. Kupayı müzemize götürdük. Gerçekten çok büyük bir moral oldu bu da.
Bunun da bilgisini verelim dedim. Hazırlık maçlarını da gösterelim. Hazırlık maçının ilk maçı Tuzla Spor'la berabere kaldık. Zonguldak ve Soma Spor'u da 2-0 yenmiş olduk ve az önce de Gaziantep'e 1-0 yenildik. Neyse, sıkıntı yok. Kalecimiz gerçekten iyi bir adam olduğunu gördük. Gerçekten etkili geliyoruz. Tek sıkıntımız ileride bitirici adamımızın yeteri kadar etkili olamaması. O da ileride etkili olur diye düşünüyorum Caicedo. Neyse, biz en iyisi Beşiktaş maçına geçelim. Zaten transfer yapacak bütçemiz de yok. Bu yüzden hızlıca geçiyorum. Arkadaşlar ben dayanamadım. Bir tane daha santrafor aldım çünkü gerçekten korktum yani biraz. Caicedo ve Bastos ikilisinin sezonu tamamlayabileceğini düşünemedim. Hayal edemedim yani, nutkum tutuldu. Bu yüzden Kolbeinn Sigurdsson diye bir adamı aldım. O da gerçekten iyi özelliklere sahip olan, kaliteli bir geçmişe sahip olan bir forvet. Onun da Sivas'ımıza hayırlı olmasını ümit ediyorum ve Beşiktaş maçına geçiyorum. Evet, Beşiktaş maçına da geldik. Oyuncularımız çok gergin. Rahatlayın biraz diyorum. Zaten ilk maçı <laughs> kaybetmişiz. İkinci maçı da kaybetsek bir şey olmaz. Sonuçta rakibimiz de Beşiktaş zaten. Böyle demek birazcık şey oluyor yani. Öyle denir mi? Yani her maç önemli. Kazanma ümidiyle oynamamız lazım. Bir iddiamız olması lazım ligde falan ama yani bu gerginliğe de gerek yok. Rahat olmaları benim için çok daha önemli oyuncularımın diyorum. Ve maça geçiyorum. İlk 11'imiz geçen maçtakiyle yine aynı. Bu sefer evimizde oynuyoruz. Taraftarımızın da etkisiyle 12. adam olarak onların desteğiyle daha iyi bir performans sergileyeceğimizi düşünüyorum ve zaten rakip de şimdi az önce 10 kişi kaldı. Çok daha üstün bir performans bekliyorum takımdan. Kalecimiz iyi. O konuda da rahatız. Aha, vallahi billahi de mükemmel bir gol attık. Kalecinin hatası olsa da olmasa da umurumda değil. Hakkımızla Caicedo Ersin Destanoğlu'nun dikkatsizliğinin cezasını kesti. Gerçekten öne geçmemiz çok iyi oldu. İlk yarının da sonuna geldik.
Oyuncularımızı öveceğim. Şu ilk yarı bittikten sonra özellikle Caicedo'yu öveceğim. Takım konuşması diyelim, neşeli diyelim, övgü diyelim. Caicedo'yu da övelim. Gerçekten bu şekilde devam edersek Beşiktaş galibiyeti oyuncularımızın moralini çok arttıracaktır. Ve ligde de Sivas'ın kolay bir yem olmadığını göstermiş olacağız. Aynı zamanda Avrupa'da da boy göstereceğiz. Türk puanında sıralama etkisi önemli biliyorsunuz. Bizim getireceğimiz puanlar da önemli. Orada olabildiğince etkin performans göstereceğiz. Bir sonraki bölümde Avrupa maçlarını oynarız ve derken Delalli astı yani gerçekten uzaktan kalitesini gösterdi. Gerçekte her ne kadar balon olsa da oyundaki özellikleri iyi olunca tabii. <laughs> Hadi ikinci golü de buluruz bence. Ümit ediyoruz. Oh, direkten döndü Caicedo. Caicedo da gerçekten bir şekilde toparlandı bu maçta. İyi oldu. Devamı gelir umarım. Daha da çok gol atacağını düşünüyorum yani Caicedo'nun. Özelliklerine bakıyorum çünkü gerçekten etkili bir forvet derken Caicedo. Caicedo mükemmel bir gol attı. Tekrar izleyelim isterseniz. Uzaklardan Delalli ile karşılıklı bir düello resmen. 2-1 öndeyiz ve maçın bitmesine de yaklaşık 10-15 dakika civarı var. Şimdi de 1 dakika falan var. Uzatmalarda tabii gol yemezsek kazanacağız. Evet, Gradel mükemmel getirdi ama serbest vuruş değil, kornermiş pardon. Kullandık ama etkisiz. Ah, gol sandım, Ersin son anda çelmiş. Güzel bir kafaydı ve maç bitiyor. Beşiktaş'ı 2-1 yeniyoruz evimizde. Bu da gerçekten güzel bir bölüm sonu oldu. Bir sonraki bölümümüzde rakibimiz Avrupa maçından Partizan olacak. Sanırsam Sırp takımıydı. Avrupa'da da umarım güzel bir yol kat ederiz. Çünkü Avrupa maçları da çok önemli. Hem videolarımızda renk katar hem de Avrupa her zaman bir kulübün gösteriş kaynağı olmuştur diyelim ve videoyu bu şekilde kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım yine heyecandan. Bu video böyle olsun. Görüşürüz.